Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 5. EKG sorumuzla sizlerleyiz. Öncelikle soruyu okuyup daha sonra EKG'mizi değerlendireceğiz. 26 yaşında kadın hasta, geçmişinde sürekli çarpıntı şikayetinden yakınmaktaymış ve bugün yine çarpıntı şikayetiyle acil servise başvuruyor. EKG'de ne görüyorsunuz ve ne yaparsınız? İlk başta da söylediğim gibi bu EKG'ler gerçek hastalardan alınarak hazırlanmış sorulardan oluşmaktadır arkadaşlar. Burada ilk bakışta kısaca bir EKG'yi değerlendirdiğimiz zaman QRS'lerimizin dar kompleksi olduğunu görüyoruz ve hastamızın dakikada yaklaşık 200 atımının olduğunu görmekteyiz. Yani taşikardisi mevcut hastanın. Herhangi bir P dalgası göremiyoruz gördüğünüz gibi. İmleci takip ettiğinizde. Aksımız normal. QRS'lerimiz düzenli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet düzenli. ST segmentleri ve T dalgaları da buralarda görebiliyorsunuz. Şu gördükleriniz T dalgaları. Şöyle nokta koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Bu EKG'de klinik yorumumuz nasıl olmalı? Gördüğünüz gibi P dalgaları seçilemediği için kavşak veya atrioventriküler düğüm kaynaklı bir taşikardi olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Yani supraventriküler, yani ventrikül üstü bir taşikardi mevcut burada. SVT dediğimiz bilinen ismiyle şöyle yazıyorum. Bu kavşak taşikardi ya da nodal reentrant denilebilir ama en çok bilindiği şekliyle SVT arkadaşlar. Peki ne yapmamız gerekiyor bu kavşak taşikardisinde? Genellikle genç kişilerde, yani vakamız 26 yaşında, paroksismal taşikardinin en sık sebebidir ve çarpıntı ataklarını da açıklamaktadır geçmişinde yaşadığı. Peki bunda ne yapabiliriz? Ataklarını vagal uyarıya sebep olan herhangi bir manevrayla sonlandırabiliriz. Genellikle işe yarayacaktır. Veya Valsalva manevrası ya da karotid sinüs masajı yapabiliriz. Veyahut örnek olarak ne olabilir? Yüzünü soğuk suya batırmak gibi. Bu da uygulanabilecek yöntemlerden birisidir. Peki bunlar stabil ise, yani hastanın genel durumu çok kötü değil ise bunları uygulayabiliriz. Bunlara herhangi bir cevap alınamadıysa ve durum devam ediyorsa intravenöz adenozin enjekte etmemiz gerekiyor.
Şu şekilde yazayım tedavide. Önceliğimiz bu, çoğu hastanede yok ama artık Türkiye'de de yaygınlaşmaya başladı. Adenozin, biraz yazı kötü oluyor ama. Peki bunun dozu ne kadar olmalı başlangıç dozumuz? Ve tek doz veriyoruz zaten. Direkt toparlayacaktır. 6 miligram. Evet, bu şekilde yazıyoruz. Yarı ömrü çok kısadır. Yüzde kızarma nadiren astımına da neden olabilir hastada, nefes darlığı yapabilir. Eğer adenozin de başarısız olursa 5 ya da 10 miligram verapamil verilebilir hastaya. Aksi takdirde hastaya kardiyoversiyon yapmamız gerekecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz.